Doğru niyet ediyor musun? Niyet etmek nasıl olmalı? Şimdi diyelim ki bir restorana gittiniz ve bir şeyi yemeye niyet ediyorsunuz. Bunun için de garsonu çağırdınız, sipariş vereceksiniz. Garson geldiğini alırsınız hanımefendi dedi. Ya ben işte bir pizza alayım ama böyle işte kaşarlı, 3 peynirli olsun. Yok yok hayır, kaşarlı 3 peynirli olmasın, vazgeçtim, ben hamburger alayım. Tamam efendim diyor. Gitmek üzere tam arkasında ya bir dakika vazgeçtim ben, hamburger olmasa da acaba makarna mı yesem diye yine fikir değiştirdiniz. Ve bunun 3-4 defa olduğunu düşün. Ya da en son pizzaya karar verdiniz. İşte içinde zeytin olmasın. Onun yerine zeytin yerine yeşil zeytin olabilir ama çok da problem değil nasıl olacağı aslında. Hani içinde böyle bir en azından böyle meyvemsi bir şey olsun. Şimdi akıl karma karışık. Garson size asla istediğiniz bir şeyi getiremez. Çünkü net değil siparişiniz. İşte niyetleriniz de aynen böyle. Siz eğer niyetlerinizde yani isteklerinizde netseniz o zaman istekleriniz, niyetleriniz gerçekleşir. Ya da hayırlısı olsun dediğiniz zaman garson size kendisi ne isterse onu getirir. Bu sebeple eğer ne istediğinizde net olursanız niyetleriniz de gerçekleşir. Net olmanın yolu da kendinizi tanımaktan geçer.